Kimse yok mu? Konuş. Herkese merhaba arkadaşlar. on kişiye tek taş altın bileklik çekilişimizin sonuçlarını açıklayacağız bugün. Bir de çekilişini yapacağız.
Kaydedeceğiz.
Yani yeterli katılım olduğu zaman çekilişe başlayalım. Katılımcıları görelim. Yani herkesin içi rahat olsun bu konuda. iki yüz on dokuz katılımcı olmuş. Yoğun bir katılım var. Biraz bekleyeceğiz katılım için. Yeni katılan arkadaşlara hoş geldin diyoruz. Kısa bir süre sonra çekilişimiz açıklanacak. Nasip işi. İnşallah katılımcıları bir kez daha görelim. Herkes bir defa sayıldı. O yüzden şanslarınız eşit. Teşekkürler Nisa Hanım. Rica ederiz. Çok sağ olun. Devamı gelecektir inşallah.
Yeterli katılım olduğu zaman çekilişi başlatmayı düşünüyoruz. Herkes ee, yerinde. Katılımcıları bir defa daha görüyoruz. Hediyemiz tek taş altın bileklik. Gündemimizde sürekli popüler bir bileklik. Satışları fazla olan bir bileklik. Ee, kadınların gözdesi, minimal bir tasarıma sahip. Çok hoş. Ufak ama e, hoş bir hediye. Her kadının isteyeceği, takacağı, e, her kadına yakışabilecek bir çekiliş, e, bir ipli bileklik, özür diliyorum. Umarım e, kimin nasibinde varsa ona çıkar. Kim daha çok istiyorsa. Yani kimse bana çıkmadı diye üzülmesin sonuçlardan sonra. bir Mart'ta bilezikci nokta com sitemizde e, güzel bir e, kampanya başlatacağız. Takipte olun, takipçimiz olun. E, Instagram'dan e, duyuracağız. bilezikci nokta com Instagram hesabında takip edip e, duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Kampanyalardan, indirimlerden faydalanabilirsiniz. Çekiliş birazdan olur. on sekiz on gibi düşünüyoruz çekilişi başlatmayı. Şansınız var Nisa Hanım kazanmak için. YouTube çekilişiydi bu. YouTube abone çekilişimizdi. Ee, sadece YouTube üzerinden yorum yaparak ve e, Instagram'dan da postumuzu beğenseydiniz daha iyi olurdu ama e, şansınız var muhtemelen. Algoritma kabul ettiyse sizi çekilişe dahil olacaksınız.
Yani tamamen yapay zeka ile bir çekiliş düzenliyoruz. Kendimiz dışarıdan müdahale etmiyoruz. Bütün katılımcıları yapay zeka belirleyip bize sunacak. Ondan sonra karşımıza on tane asil kazanan, beş tane de yedek kazanan olacak. on tane asil kazanandan ulaşamadıklarımız olursa veya şartları karşılamıyor olursa, on sekiz yaşından altında olursa bir yedek talihlimize devredeceğiz ödülü. Bundan dolayı katılımcılara biraz daha göz atalım ve on sekiz çekilişi başlatalım. Çekiliş için sekiz saniye sonra çekilişimiz başlayacak. Umarım hak eden kazanır. Çekilişimizi başlatıyoruz. on asil kazanana birazdan göreceğiz. Çekiliş sonuçları açıklanıyor şu an. Birinci kazananımızı belirleyecek. Tulin Akyar. İşte YouTube'daki bu kullanıcı adlarınıza da bize kanıtlamanız gerekiyor şahsi olduğunuz. Arel Sismik Mühendislik ikinci, Yaliç seksen dört üçüncü, Güliz Can'dan doksan dokuz yirmi yedi dördüncü kazananımız, Hatice Altuntepe beşinci, Havva Tuğdur altıncı, Çiğdem Polat yedinci. Ee, bu isimleri biz kontrol edeceğiz. Kendilerine ulaşacağız. Ulaşamadıklarımıza yedek talihliler olacak. Yedek kazananlarda şu şekilde sonuçlar kaydedildi. Ee, Ulvi Yogale yedek talihlerimizden birinci sırada. Hacer Ulusoy ikinci sırada. Gülhan Yıldız üçüncü. Reyhan Altındaş dördüncü. Şeyma Er beşinci sırada yeterli e, yedek kazananlarımızda. Asil kazananlardan kazananlardan ulaşamadıklarımız olursa yedek talihlerden birinci olanı e, direkt vereceğiz. Yani Ulviye Ulviye Göle hanımefendi alacak. Buradan yani iki tane üç tane kazanamayan çıkarsa, beş tane çıkarsa ona göre ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci yedek talihleri asil kazanan olarak değerlendireceğiz. Bir daha göz atalım kazan, kazananlara. Birinci Tülin Akyar, ikinci Arel Sismik Mühendislik, üç Yaliç seksen dört, Gülüzcan'dan Hatice Altuntepe, Havva Tuğdur, Çiğdem Polat, Uzer, yani bize ulaşması gerekecek e, sekizinci kişinin.
E, dokuzuncu Canan Kartal, onuncu Nurten Aydoğan. Bu arkadaşların canlı yayındaysalar eğer bize ulaşmaları bilezikci nokta com Instagram hesabından bize ulaşabilirler.
Ha, o şimdi ön şeyler öyleydi ama şimdi ona bir sürü gram da ekledim.
Çekiliş kazanan, ben çekilişi kazandım diye biz de kontrol ederiz.
Bir daha onu oluşturamadım.
E, gerekli şartları kabul ettiyse biz hediyesini kendisine
Onlar da otomatik geldi.
Ben herhalde
göndereceğiz.
Yoksa sen kendin
Kendileriyle iletişime biz de geçeceğiz bizzat.
Ben girmedim. Tahminen ayarı
Yarın bütün arkadaşlarımızla, kazananlarımıza çekilişi
Mesela altın ayarı var. Ayar var.
Onlarda çok değişik olmaz mı?
e, sonuçlarıyla beraber adres falan isteyeceğiz.
En soldaki var ya, onlar
İletişime geçeceğiz kendisiyle.
O zaman yeniden mi gönderse bana ya da ben mi oluştursam? Nereye oluşturuyorum?
Yok, oluşturmadan uğraşırsın.
Şöyle bir görüntüsünü biraz
Gönder sen abi.
Gönderebiliyor muyum?
Gönderirim.
uzaklaştıralım. Bütün e, kazananları görelim.
Yani toplu işlem olsa direkt çekerim şeyden import, export yapalım diye.
on tane kazananımız ekrandaki kişiler.
Şimdi ayarı üç tane görünüyor abi. Normal mi bu? Altın ayarı.
Instagram'dan da
Ayar.
Altın ayar şöyle farklı pazar yerleri farklı şekilde istiyor onu.
açıklayacağız. Bize kazanan kişilerin ulaşmasını rica edeceğiz.
Başka istiyor.
Tamam.
Gerçi burada başka istiyor.
Bitiriyoruz. bir Mart'ta dediğimiz gibi bilezikci nokta com sitemizde kampanya olacak. Bana çıkmadı diye üzülmeyin.
Yok yani söyledin ya orada.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Farklı özellikleri kuyumcular gözüküyor.
İyi akşamlar.